Arkadaşlar merhaba diyeceksiniz. Nerede bu kız ya? Bu kız nerede? It's been ages gerçekten. 6 ay olmuştur. En son geçen yaz ben burada kalmışım galiba. Hazal'la kaldık herhalde, öyle hatırlıyorum. Yaren neredeyim? Yaren bize yemek hazırladı. Gidiyorum şimdi Yaren'in yanına. Canlı canlı Yaren'in yanına gidiyorum. Ay, ama terliklerim pırt pırt sesler çıkarıyor.
Merhaba arkadaşlar. Terlikleri Shein'den almıştım. 2 sene oldu ama inanın daha aldığımın 3. haftasında koptular.
En alınmayacak şey de oradan almış. Plastik terlik.
Bilmiyorum. Yani madem ki plastik. Anlıyor musun?
Niye şey oluyorsun? Kırılıyorsun. Plastik, ay pardon. Plastiğin kırılması imkansız bir şey. Ay bir dakika. Hı. Böyle şeyler yapıyor Yaren. Böyle şeyler yapıyor yani.
Yaren bir tandır ekmeği yapmaya çalıştı.
Ya nerede? Hamur yok mu?
Yedim onu.
Ha, o kadar açım ki tandır ekmeği hamurundan kalıntılarını. Ya attığı fotoğraflarda göre, yani gördüğüm kadarıyla ekmekte sıkıntı vardı.
Bunu fark etmiş olman çok özel.
Ben de <laughs> diyorum ki yarın ya yeni yapalım ya da mecbur tandır ekmeği alacağız. 40 yıllık tandır ekmeği. Ama çok sıkıntılı gözüküyordu Yaren.
Evet, çok sıkıntılar vardı.
Sanırım un ve su ve tuz.
Bir tanesini hiç güzel saramadım. Şu senin olsun. Bu kare olan benim olsun.
O niye öyle yaptı? Niye ince uzun yapmadın?
Öyle denk geldi. Öyle denk geldi.
Ben onu tekrar yapabilir miyim? Bir dakika.
Şu an ısınıyor.
Tamam. Şefimizin mutfağında ya ne buna öyle bir bohça gibi sarmışsın. Ben bunu geri alamam zaten. Ama olsun. Dürüm dediğin şey illa ince uzun olmak zorunda değil.
Ayla artık sofrayı kursun. Saat 8'i geçiyor. Şimdi o kadar açım ki Ayla yiyebilirim.
<laughs> Yarın yiyoruz gözüküyor. Tamam.
Buz dondurup buz üretmeyi. Aygül buz makinesi alıyor.
Yaren çok gergin ya. Daha yemeden karanlık olacak ve karanlıkta yemek yiyeceğiz diye dertleniyor bu kız, beni deli edecek. Prens izliyordu Yaren. Ben çizemedim. Birinci bölümü açıp bir de Prens izleyesimiz geldi. Yemeğimiz çok hoş. Evet.
Arkadaşlar ben öyle bir arkadaşım ki ben kendi sevmediğim halde Ayla seviyor diye Çağla Badem aldım. Bu haberi
Aa! Arkadaşlar ben de şu an öğrendim. Bacım, bacım, gülnüzdü bacım.
Bacım, gül yüzlü bacım.
Bu bilgi beni bu gece uyutmayacak.
Şimdi Prens 1. sezon 1. bölümü açıyoruz ama hayde
100 milyon TL çekim imkanı.
vay be.
<laughs>
Vay be.
Vay be, şarkısını ezberlemiş.
Ablaları çekme. Ablaları AI
Abla yok. AI Poseidon var sadece kenarda. Bu arada benim Daredevil izlediğim kanal çok aşırı sapık şeyler yayınlıyordu ve ben bir kere otobüste açtım. Ama böyle var abo. Gerçekten otobüste yapmayın bunu.
Kahkaha tufanı
Tırnaklarıma bakın.
Ve aynı zamanda
Bize kalsın.
Yield now to the King of Heaven, or go back to your island.
<laughs> Şu şarkıyı söyleyip durma. Bağlayabiliyoruz yani, bizim de öyle şeylerimiz var, biz de yapıyoruz bazen. Çok zorlandık. Çok zorlandık, uyanamadık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Yaren bize yine traditional kahvaltılık. Neydi bu ya? Söğüşünden hazırlamış bakın.
Neydi?
Söğüş.
Ne söğüşü be?
Söğüş bunlara diyorum. Şu havuç olması çok önemli bir şey. Eğer Yaren kahvaltıya havuç koymuyorsa ben derim yani bu benim arkadaşım değil.
Benim olup olmadığımı bilmek zorunda olsaydın kahvaltıya ona kahvaltı hazırlamasını istemeliydin.
Hı. Evet.
Birisi benim yerime geçti mi?
Eğer iki dilimden fazla ekmek koyuyorsa Yaren değil ve aynı zamanda <laughs> havuç koymuyorsa Yaren değil arkadaşlar. Bu niye bu kadar küçük bir şey ya?
Çünkü tek
Oha, ben bu ne? Bu ne ya? Ben bunu çok devasa bir şey zannetmiştim.
Devasaları da var da.
Bakın arkadaşlar, Yaren'e çocukluk aklıyla aldığım <laughs> kahve makinesi.
Oo, çok iyi, saçmalama.
Gerçekten ama iyi bir kahve makinesi.
İlk önce su dolduruyoruz guys. Doldurduk. Bunu
Ha, I'm working late. Espresso.
Finger.
Okay.
Yes. Üstüne koyduk. Bu arada çok fantastik bir kahve sipariş ettim.
Ne gibi?
Karamelli.
Sabrina Carpenter aramalı.
Bak, karamelli freak böyle birazcık. Karamelli, Çikolatalı.
Karamel. Oh. Kahveyi en sevdiğim hali.
Sonra kahvemizi doldurduk. Ben bugün biraz
Abartma Yaren, abartma.
Abartma Yaren, abartma. Neden abartacağım? Çünkü iki kişiyiz.
Yani arkadaşlar ben de kahve içiyorum.
Belki bir posta daha yapmam gerekebilir. Daha sonra benim öyle bir aletim olmadığı için bir çatalın ucuyla bunu böyle birazcık delikliyorum.
Aa, öyle bir bunu deliklemek için alet mi var ya? Yapıyorsun işte.
Evet de gerek yok bence. Yani eğer ki bir kahve gurmesi değilsen.
Bence de şu an gerek yok. Bence de hiç kahve gurmesi değilsin canım sen. Hiç. Bunu alan bir insanın başka bir amacı olduğunu düşünmüyorum.
Ya hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Bu benim için kahve gurmeliğe yetiyor.
Oo, seni internette yaşatmazlar.
Yo, yo.
Az sonra kapağını kapattık ve sıktık.
Ben Nescafe bile içmiyorum.
Ya beni çekme diyorum, çekme.
Bir dakika, pardon, kafam karıştı ya.
Kapağını kapattık ve sıktık. Sonra bunun üstüne koyduk. Buradan kahveler çıkacak.
Ne? Çok değişik ya. Çok antik çağlardan kalmış bir icat gibi hissettiriyor.
Altını açtık. Birazcık da kıstık ki yavaş yavaş olsun.
Oo. Geç çalışıyorum çünkü ben şarkıcıyım kahvesi yapıyor yani şu an. Espresso. Kahvaltımız. Bacımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
40. Yani bizi geçen 7 tane daha köy var. Bunların birçoğunda çatal bıçak daha icat edilmedi. Ben bu halkın cahilliğinden bıktım arkadaşlar. Aranızda Roma'da Güzel Sanatlar Fakültesi bitirdiğimi bilmeyen var mı?
Ben <laughs>
Güzel Sanatlar Fakültesi'nin ne olduğunu bilmeyen var mı?
9. sınıfta biz.
Roma diye bir imparatorluk var, onu bilmeyen var mı?
Eşit birey olarak kabul etmedikçe, toplumsal cinsiyet rollerini çıkarlarınız uğruna dayatmaya devam ettikçe sizin varlığınız yıllar geçtikçe çürüyüp yok olacak.
Öz kızım ya. Burada bir arkadaşım varmış. Gel. Pis, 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 pis. Ya çok tatlısın sen ya. <laughs> Gözlere bak. Gözlere bak. Dondurmamı istiyor. <laughs>